Efendim herkes önce öncelikle merhabalar. Bugün Wiz, Weazel News e, Diamond Casino'ya davet edildik Niko Bey'in eşliğiyle. Evet Niko Bey, nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de efendim. Hayırlısıyla kasinoyu açıyormuşsunuz efendim bugün.
Evet efendim, açıyoruz bugün.
Efendim, içeride ne gibi oyunlar, ne gibi sürprizler, ne gibi hediyeler dönecek? Biraz ufak bir çıtlatabilir misiniz bizlere?
Ya aslında siz gelip görmeniz lazım efendim, öyle diyeyim yani. Çok çok şeyler var içeride, çok çok.
Ya en azından bir ufacık, ufacık bir şeyden hani.
Ufacık makinelerimiz var böyle renkli renkli. yirmi bir dediğimiz oyunlarımız var, kart oyunlarımız. Böyle ufak çıtlatalım diyelim efendim.
Teşekkür ediyorum efendim. Efendim bakıyorum da mekanın önünde maşallah kalabalık.
<laughs> Evet. Daha gelmediler ama
E, daha gelmediler ama henüz henüz yani bir karabalık var efendim. Şöyle bakıyorum da.
korumalarımız eşliğinde.
Tabii, efendim burası yedi yirmi dört saat galiba izleniyor.
İzleniyor ve korunuyor efendim. Silahlı korumalar ve otomatik tüfekli korumalar eşliğinde.
Vay vay vay. Yani diyorsunuz kimse soyamaz. Burada siz gü- güvenlisiniz yani.
Göt yiyen girsin, bekliyoruz.
Paranız bizde güvende.
Güvenli, çok güvenli.
Efendim sol tarafıma bakılınca otoparkınızda maşallah.
Yani buraya özel insanlar park edebiliyor bu arada. V I P on bin dolar da vermek zorundalar.
Vay vay. V I P bölümleri de var galiba efendim anladığım kadarıyla.
V I P bölümlerimiz var tabii ki de V I P bölümlerimiz var.
Peki efendim V I P bölümlerinizde ne gibi normal bölümlerde değişik şeyler var?
Büyük bahisler ve güzel değişik oyunlarımız var diyelim. Girenler görsün diyelim. Daha fazla tüyo vermeyelim efendim.
Peki efendim. O zaman
Röportajdayım diyelim. Evet.
efendim bizi davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere ve sabırsızlıkla bekliyoruz açılmasını.
Ben eyvallah eyvallah. Ben teşekkür ederim benimle röportaj yaptığın için. Bu video Weazel News ailesine çok teşekkür ederim.
Bizler sizlere teşekkür ederiz. Hoşça kalın efendim.